Hazreti İbrahim ne diyordu aleyhisselam? وَاجْعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ fil ahirin. Ülül azim peygamber, cennette müjdelenmiş bir peygamber. Ama buna rağmen Allah'ım arkamdan gelenler beni hayırla yad etsinler ya Rabbi. وَاجْعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ fil ahirin. Çok önemlidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir cenazeye teşrif ettiler. Baktılar ki insanlar konuşuyorlar. Bir kulak verdiler. İnsanlar ölünün hakkında çok güzel konuşuyorlar. Allah rahmet eylesin. Çok iyi insandı. Şöyleydi, böyleydi diye arkasından hayırla yad ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cenazeyi kıldırmadan üç kelime, aynı kelimeyi üç defa tekrar ederek vecebet, vecebet, vecebet buyurdu. Yakın zamanda bir cenaze daha oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona da teşrif etti. Baktı ki insanlar konuşuyorlar. Efendimiz kulak verdi. Baktı ki insanlar ölü hakkında çok kötü konuşuyorlar. Bizim tabirimizle yaka silkiyorlar. Bu sefer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gene aynı kelimeleri üç defa tekrar etti. Vecebet, vecebet, vecebet. Şimdi bu iki defa gerçekleşince sahabenin dikkatini çekti. Geldi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a cenazeden, namazdan sonra dediler ya Resulallah, dikkatimizi çekti. Siz iki cenazede de aynı kelimeleri tekrar ettiniz. Vecebet, vecebet, vecebet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tebliğ metodu olarak bunu yapıyordu. İnsanların dikkatini çeksin diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evet iki cenazede de aynı kelimeleri kullandım. Çünkü diyor ben birinci cenazeye gittim. Baktım insanlar ölü için güzel konuşuyorlar. Hayırla yad ediyorlar. Ve ben de vecebet, vecebet, vecebet el cenneh. Bu insanların bu ölü hakkında söyledikleri güzel sözlerden dolayı buna cennet vacip oldu. Çünkü Allah kulların şehadetine itibar eder. Onun içindir ki şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melaiketu ve ulul ilm diyor Allah Kur'an'da. Allah'ın varlığına kendisi, melekler ve ulul ilm fazilet sahipleri şahitlik yapmıştır. Onun için Allahu Teala meleklerin şahitliğiyle beraber kulların şahitliğine de itibar eder. İkinci cenazeye iştirak ettim. Baktım ki oradaki insanlar da ölü için çok kötü konuşuyorlardı. Ben de vecebet, vecebet, vecebet ennâr. Buna da cehennem vacip oldu dedim. Onun için aziz kardeşlerim tekrar söylüyorum. Bizler seccadede, bizler Kabe'de, bizler Kur'an'ın sayfaları arasında aradığımız Allah'ın rızasını belki de arkamızda, gıyabımızda yapılan bir mümin kardeşimizin duasında bulabiliriz. Onun için bu kubbede hoş bir seda bırakmak, insanların gönlünde yer edinmek bizim asli vazifelerimizdendir.